Bir Aziz Bey Hadisesi. Müşteriler önce böylesine kederli bir şarkıya aldırış etmek istemediler. Eski ve dokunaklı şarkıları her ne kadar sevseler de bu akşam eğlenmek için gelmişlerdi. Oynak namelere eşlik etmek arzusu yüzlerinden okunuyordu. Kadehler doldu, boşaldı. Davut ve komi çocuklar koşuşturmaya devam ettiler. Ama az sonra Aziz Bey'in sesindeki keder bu küçücük meyhanenin havasını tamamen kapladı. Aradan daha bir saat geçmeden rahatsız masaları dolduran müşteriler hiç unutamayacakları bir hüznün pençesine düştüler. Dalgınlaştılar ve kim bilir hangi içli anılara yolculuk yaparak kederli şarkılara kendilerini bıraktılar.